Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim ve bugün başka bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar dizüstü bilgisayar kullanıyorsanız e, ve monitörünüz varsa tabii ki monitörünüzde ayrı bir ekran, bilgisayarınızda ayrı bir ekran nasıl kullanırsınız bunu göstereceğim. Bu arada uzun zamandır video atmıyorum. O şey e, bayağıdır video atmıyorum <laughs> aslında. Yani ona bir şey diyemem de e, bir baktım e, Xvega videom resmen bin izlenmeye ulaşmak üzere. E, ve elli abone olmuşuz. Dediğim gibi sürpriz şey gelecek. Aklımda var. E, ama e, hepinize desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi videoya geçiyorum. Arkadaşlar ihtiyacınız olan şeyler bir H D M I kablosu. Daha, daha doğrusu iki H D M I kablosu. Ama benim bir tane H D M I kablom var orada. Bilgisayardan monitöre bağlı. Ee, bu metodu öğrenir öğrenmez direkt aldım. Ee, bu kabloyla diğer aparatı. Hemen deneyeceğim şimdi sizin yanınızda. İnşallah olur. Ee, olacak büyük ihtimalle zaten. Bir de H D M I switcher. Böyle. Ee, şöyle bir şey. Zaten bunlar çok ucuz şeyler. Ben bunların ikisini e, iki yüz elli liraya küsur aldım. iki yüz elli küsur liraya aldım. Şöyle H D M I switcher. Ben Baseus'unkini aldım. Yine kablo da Baseus'tan. Onlar bayağı iyi. Ee, size de tavsiye ederim. Ee, şimdi arkadaşlar bu kabloyla diğer kabloyu buna bağlayıp e, nasıl farklı bir görüntü gönderecek, göndereceğiz onu söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar sizin burada H D M I kablonuz var ya. Onun arkadaşlar şuradan gelen e, girişini çekin. Geliyormuş şöyle. Tamam, şu. Şu girişi arkadaşlar çekin. Şu H D M I girişini, daha doğrusu monitörünüzden çekin. Daha sonra kullanacağız çünkü. Şimdi arkadaşlar bunların bir kutu açılımını yapalım. Şöyle. Kabloyu kesmeden hemen ucuna. Oha. Evet. H D M I kablomuz burada. Diğerini, diğerini kesmeye gerek yok. Direkt şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu H D M I şeyi. H D M I switcher. Böyle bir şey.
Burada H D M I girişleri var. Bunları daha sonra göstereceğim size. Burada bir tane düğmesi var. Tamam, şimdi yönteme geçelim. Arkadaşlar şimdi yapmak isteyeceğiniz şey, burada üç tane giriş var ya. Şurada mesela üç tane burada üç tane girişli benimki iki monitör takılabiliyor. Ee, burada input var. Input gördüğünüz gibi şu en solda. O input'u arkadaşlar bilgisayarın H D M I kablosunu takıyoruz. Ama bilgisayardan gelen o, dikkat edin. Sonra arkadaşlar diğer H D M I kablosunu alalım hemen. Aa, bu şey bir dakika. <laughs> Kabloları var. Heh. Açıp geldim arkadaşlar. Şimdi abicim bunlar ne ya? Tövbe tövbe. Adamlar resmen kaliteli olsun diye bize zorluk çıkarıyorlar ya. Bunların ucuna şey yapsın, şey yapmışlar. Kapak takmışlar. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bunu buraya takacaksınız. Bir dakika. Taktım. Ben şunu çekelim. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi size çok önemli bir şey göstermem lazım. Allah. Arkadaşlar mesela bundaki ilk şeyin altında output iki yazıyor. Biz ikinci monitörü takacaksak e, buraya takabiliriz. Ya da bunun kablosunu direkt output ikiye bağlayabiliriz. Niye bağlayalım? Ben output bire bağladım. Daha mantıklı çünkü. Biz boş insan değiliz yani. Keriz değiliz biz. Şimdi bu ayı gibi uzun kablomuzu alıyoruz. Ve buranın H D M I şeyine takıyoruz. Gördüğünüz gibi ben buradan bağladım. Şu kabloyu azıcık geriye alalım da çok yer kaplamasın. Gördüğünüz gibi buradan H D M I kablosu geliyor. Şuna giriyor. Şu kablo. Sonra bu da geliyor. Buradan dolanıyor. Bu monitörün içine giriyor. Şimdi bilgisayarımızı açtığımızda göreceğiz nasıl çalıştığını. Gördüğünüz gibi Allah. Gördüğünüz gibi bilgisayarı açtım. E, fişleri taktım şöyle. Fişler takılı olmadığı içinmiş. Burada ışıklar Allah. Burada ışıklar geldi. Şimdi bu düğme ne işe yarıyor diye soruyorsunuz büyük ihtimalle. Bu düğme output iki ile output biri değiştirmemizi sağlıyor. Şey, şöyle göstereyim. Bunu açıldı. Korktum. Gördüğünüz gibi bu yeni aldığımız kablo. Bu eski kablom benim. Burası output. Burası input. Input asla değişmiyor. Bu düğmeye bastığımızda output bir ile iki arasında geliyoruz. Output bir ile iki peki ee, nasıl değişiyor? Mesela output birde şu an output ikiye geçtim. Burası gördüğünüz gibi karanlık oldu. Output bir Bum. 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 Abi. Heh, bum. <laughs> Şimdi açalım bilgisayarımızı. Ee, şöyle şifremizi girelim. Tamam, şifremizi girdik. Discord açılmış. Şimdi buradan ee, ayarlara gireceğiz. Sonra buradan buraya dur. Buraya ekran yazacağız. Burada ekran yönü değiştirmeydi. Evet. Ama ne yaptığımı bilmiyorum. Bir dakika, <laughs> ben bunu bir araştırayım. Arkadaşlar buldum. E, nasıl yapacağımızı. Burada bir ile iki diyor. Burada tanımla bu ekranları yine de bizim şey yaptığımız burası. Abi Allah aşkına ya. Bu ekranları yine de değil de bu ekranları genişlet diyeceğiz. Değişiklikleri koru buradan tabii ki. Ve gördüğünüz gibi burada iki ayrı ekranımız var. Şimdi e, bu bizim ikinci ekranımız. Monitör ekranımız. Şu iki. Bir de bizim masaüstü ekranımız. ikiyi eğer buraya alırsak ve uygula dersek mouse'umuzu sola doğru hareket ettirdiğimizde buraya geliyor. Çünkü bu ikinci ekran. Yani bu ikinci ekran ve ikinci ekran solda. Ama benim monitörüm sağda. O yüzden ben bunu Allah. Ben bunu alacağım ikiyi. Buraya göndereceğim. Uygulayacağım. Sonra gördüğünüz gibi mouse sağa doğru hareket ettiriyorum. Oha, havaya geldi. Bakın şöyle mouse sağa doğru hareket. O, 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 o. Tüm uygulamalarda burada. Biraz daha küçükler ama neden bilmiyorum. Şimdi ama mesela diyelim ki biz burada bir şey açmak istiyoruz. Mesela Spotify. Pardon, bir dakika. Spotify burada açık kalsın. Biz ayarları buraya taşıyalım istiyoruz. Onu nasıl yapacağız? Çünkü mesela burada ayarlar bastığımızda burada açılıyor. E ne yapacağız? Bunu aynı mouse yaptığımız gibi tutacağız. Sağa doğru getireceğiz. Ve buradan mesela şeyler açalım, ne açalım? Bir şey açmayalım da. Buradan müziğimizi açacağız mesela. Sonra buraya geleceğiz. Ayarlarımızı yapacağız. Aynısı oyunda da geçerli. Mesela Steam'i açayım. Steam. Burada müzik var.
Burada oyun. Burada müzik, burada oyun. Wow. Ama Anıl, ben monitörde uygulama açtığında bilgisayara geliyor. Böyle oluyor. Bunu nasıl düzeltebilirim? Şöyle yapacaksınız. İlk önce ayarlarınıza gireceksiniz. Girdikten sonra bir ayar bulun kısmına birincil ekranı değiştir yazacaksınız. Zaten çıkacak birincil yazdığınızda. İlk çıkana tıklıyoruz. Şimdi siz de zaten e, şu H D M I kablo işlemini doğru yaptıysanız e, böyle iki ekran gelecek. Bu arada e, bir gün bekledim videonun geri kalanını çekmek için. Yeni masam geldi. Onu kurdum. O yüzden o değişikliği sıkıntı etmezsiniz. Onu da yapalım mı gelecek bu arada. Evet, geri dönelim. Ee, bir, birinci ekranı değiştirdiğinizde burada iki tane ekran görünecek. bir ve iki. Sizde birde bunu ana ekranım yap kısmı şey olacak. Bir, gördüğünüz gibi hemen buraya geldi zaten her şey. Ve uygulamalar da buraya geldi. Ee, fakat siz e, monitörünüz ikinci ekran olduğu için ikinci ekrana gelip aynı ayarı şurada, bunu ana ekran ayarını bunu da işaretleyeceksiniz. Ve gördüğünüz gibi hepsi buraya tekrar aynı şekilde gelecek. Um, bu her zaman işe yarayacak. Burada geri kalan şeyler var. Farklı ekran varsa algıla, kablosuz bir ekran, yani H D M I'siz, ee, ölçek, işte yenileme hızı. Ben de yüz altmış beş hertz çünkü bu monitör yüz altmış beş hertz alabiliyor. Ee, işte ekran iki, e, ekran bire gelirsek oradan ekran birin ayarlarını değiştirebiliyoruz. Buradan da şey özellikleri görünüyor. Ama böyle de birinci ekranınızı bu yapabilirsiniz. Uygulamalarınızı açtığınızda eğer e, buraya sürüklemediyseniz bu uygulamayı, Allah, eğer o şey yapmak istediğiniz uygulamayı eğer buraya sürüklemediyseniz e, bu ilk defa açtığınız uygulama burada açılacaktır. Ben mesela buradan deneyeyim. Analog Lab beşi deneyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada açıldı. Hiçbir şey yapmadım. Ee, Analog Lab dört de aynı şekilde. Diğer uygulamalar da aynı şekilde ilk defa açtığınızda burada açılmak yerine burada açılacaktır. Fakat eğer bunları sürükleyip ben Steam'de yaptığım gibi şu üstünden tutup Ee, şu uygulamanın üst, üst barından tutup bunu sürüklerseniz o zaman arkadaşlar bu iki ekran arasında uygulamalara geçiş yapabileceksiniz. Mesela Analog Lab'de göstereyim çünkü Steam'de bir problem oluyor şu an. Steam'i kapatalım. Ha, gördüğünüz gibi Analog Lab dört açıldı. Analog Lab'i sola doğru sürüklediğimizde gördüğünüz gibi burada olacak. Mesela orada orası birinci, birinci ekranken oyunlarınız hep orada açılacaktır. Buraya sürükleyip bıraksanız bile um, şey oradan e, çünkü orası birinci ekran olduğu için orada e, açılmasını şey yapıyor. Hafızaya kaydediyor. O yüzden buraya sürükleseniz bile e, kapattı, kapatıp tekrar açtıktan hemen sonra e, yine bilgisayarınızın ekranında olacaktır. O yüzden bu ayarı açmanız sizin için en iyisidir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve aşağıdan abone olmayı unutmayın. Daha çektiğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone ol tuşunun hemen yanındaki zil butonuna basıp tümü derseniz çok iyi olur arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yine görüşürüz.